Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda 17 Mart yani Perşembe gününden sonra ülkemizi ziyaret etmesi beklenen Sibirya termik yüksek basıncının hangi bölgemizi ne derecede etkileyeceğini konuşacağız. Fakat ondan önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Değerli arkadaşlar, bazı videolarda tarihleri yanlış yazabiliyorum. Bunun farkındayım. Çünkü ben videoları gece saatlerinde çekiyorum genelde. Gece saatlerinde çekince saat ve tarih karmaşası olabiliyor. Örneğin gece 1'de videoyu yüklerken 16 Mart oluyor. Fakat benim aklım 15 Mart'ta kaldığı için aynı gün içinde bu tür karmaşıklıklar yaşanabiliyor. Bunun için kusura bakmayın. Size ben sürekli tahmin modelleri aktarırken iki modelden bahsediyorum. Bir Amerika modeli vardı, bir de Avrupa modeli vardı. Bu modelin çıktılarını beraber inceliyorduk haritalarla. Şimdi bu 17 Mart'ta yani Perşembe günü ülkemizi etkilemesi beklenen soğuk hava dalgasının bu modeller tarafından nasıl değerlendirildiğini size aktaracağım. Bakın, Amerika modeline baktığımızda Perşembe günü öğle saatlerinde soğuğun ana çekirdeği Orta Karadeniz. Yani Amerika modeli diyor ki arkadaşım bu Sibirya soğuğu sana Orta Karadeniz'den gelecek, ona göre önlemini al. Avrupa modeline geçtiğimizde bu da diyor ki Batı Karadeniz'den gelecek. Yani soğuma Batı Karadeniz'den girmiş. Kısaca özet geçmem gerekirse Amerika modeline göre soğuk Orta Karadeniz'den giriş yapıp tüm kıyıları etkiliyor. Avrupa modeline göre soğuk Batı Karadeniz'den giriş yapıp Marmara ve Orta Karadeniz olan kıyı kesimi etkiliyor. İşte temel fark bu. Burada hangisinin dediği gerçekleşir? Ben daha çok Orta Karadeniz'den gireceğini düşünüyorum. Ayrıca burada size bir model daha göstereceğim şimdi. Bu modelin adı da Alman modeli. Bu Alman modelinde ise soğuma Doğu Karadeniz'den girmiş. Yani çok farklı çıktılar var. Soğuk hava dalgasının girmesine saatler kala bu üç modelde de ciddi farklar oluşabiliyor. Peki hangi bölgelerimiz ne kadar etkilenir? Arkadaşlar bir kere size şunu söyleyeyim. Ülkemize soğuk hava dalgasının gelme ihtimali %99. Fakat etkileneceği bölgeler farklı. Orta Karadeniz'in ihtimalini daha yüksek görüyorum. Sonrasında Marmara geliyor. En sonunda Doğu Karadeniz geliyor. Yani olasılık sıralaması bakımından en düşük Doğu Karadeniz, en yüksek Orta Karadeniz değerli arkadaşlar. Her türlü yine Marmara bölgesi etkilenecektir. İç bölgelerimizde ise kuvvetli buzlanma ve don olayı gerçekleşebilir. Çok fazla değişim olması nedeniyle yağış haritasını size yarın sunacağım. Aynı zamanda canlı yayın yapmayı planlıyorum. Yarın yine akşama doğru canlı yayın açabilirim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere.